Hey, it's me.
Evet, merhabalar. Bugün kızlarla doğum günü kutlayacağız.
Evet arkadaşlar, ben şimdi çıktım. Ay, yan tutmam lazım bir dakika. Evet, ben şimdi çıktım. Ecrin için video çekiyorum şu an. Sonra öyle. Gözüm çok güzel oldu. Bugün hastayım. Ama yine çıktım ve hava o kadar güzel ki. Evet, söyle.
Uğraştırıyor bizi. Yeter artık, ben bıktım bu Ecrin'den ya.
Evet, çok masraflı.
Ne yazacağım şimdi Ecrin'e? Happy birthday. Doğum günü kutlu olsun.
Aynen, uzun ya. DOOOM
Doğum günün
günün kutlu
kutlu olsun gari.
olsun.
Gari.
Olsun gari. Tamam.
Oh my god. Güneş kremi kokusunu sever misiniz? Ben çok severim de. Öyle yani. Öyle yani.
Yes arkadaşlar, biz metroda biz artık hiç sevmiyorum.
Ecrin'i hiç sevmiyorum.
Ya nasıl bir arkadaşım? Bak ölüyorum yine de geldim yani.
Aynen.
Bu da yaşıyor yine de geldi.
Peki. EZÇ. EZÇF.
Evet. <coughs> EZÇ PC goodbye.
Çok güzel sürüyorum, zaten dağılıyor yani. Gümüşlük versin yeter. Ama yapamazsın. Oh my goodness. Oh my goodness. Yoruldum. Hani benim VIP aracım? Beni almaya gelmeyecek miydi?
Arkadaşlar emek var, emek var. Görüyorsunuz.
Babam da zaten pembe Mercedes'imi almış. Ha, biliyor zaten her yere onunla gittiğimi. Nasıl pembe Mercedes'imi alır? Neymiş? Jantlarına EZÇ yazdıracakmış. Of ya. Hava o kadar güzel ki. <laughs> Anlatamam şu an. Tripodumu da buldum sonunda. <laughs> Uzun zaman sonra tripodla video çekiyorum. Gıdığımı görmüyorsunuz artık. Bu nasıl bir his? Gözlerim yaşardı.
Başımı ağrıtıyor benim bu güneş. Normalde güneş gözlüksüz çıkmıyorum dışarı. Yani yağmurlu günlerde güneş gözlüğü takıp da böyle bir havada güneş gözlüğümü unutmak da yani <laughs> benim salaklığım.
Bak otur şimdi son takım. Sonra Ece paraya kıydık.
Ya.
Bak oturuyor. Ama burası böyle kaldı.
Burası şişmiyor.
Ve burası... Yes, hi bitches. Biz geldik.
Ay.
Abi biz yere kurulduk. Abi biz bir yere kurulduk. Aga arabanın sesi geliyor senin beni. Şişecek şişecek. Ama bu ev değil yani, ben size söyleyeyim.
Göz kalemim akacak. Bunu akıyor. Etraf göstermemi ister misiniz? Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Neyse. Arayacağım bakayım. Müsaitler mi? Siz de şu poşetlerin elinizde dönmesine gıcık oluyor musunuz? Yoksa bir tek ben mi gıcık oluyorum? Neymiş? Şimdi gelme diyorlar. Tamam da ben geldim. Böyle bir problem var yani. İstatistiklerde bir hata mı var yoksa? Geldim işte. Orada bakın. Ben kimseyi göremiyorum bu parkta. Gelmediler demek ki. E bunlar neredeler? Ah! Gördüm. <laughs> Oynama şıkıdım şıkıdım. Bunlar what are you doing?
Kanka telefonun sesi çıkmıyor bekle.
<laughs> Tamam dur, ben durdum, arkamı döneyim.
Kanka bu balon burası şişmedi.
Ay çok güzel, teşekkür ederim.
Bir dilek tut.
<laughs> Oynama şıkıdım şıkıdım.
Kanka telefonun sesi çıkmıyor bekle. Kanka bu balon burası şişmedi.
Ay çok güzel, teşekkür ederim.
Abi gel abi şunlara bak.
Ben ona vereyim mi ona versin.
Ya.
Ha bu değil bu
Peki buraya gelince
<laughs>
arada.
veririz.
Ya pastamın tatlılığına bakın bir saniye. Doğum günü kutlu olsun gari.
Doğum günü doğum.
Doğum günün kutlu olsun gari.
Kanka bunları yakmamız lazım. Be. Ah.
Mal dur. Siper et.
Bak Ecrin dur şimdi sen. Otur bir sen. Dur şimdi. Hayır otur. Ondan sonra Ecrin bu da neydi ya okusun.
Kanka ya.
İyi ki doğdun Ecrin. <laughs>
Aşkım çakma abilere ver.
Hadi söyle.
Aşkım.
Oh. Oh. Oh.
Oh kulağımda ne acıdım.
Ha, açız abi, biz çok açız.
Aa, beni doğuruyor.
Doğum günü kutlu olsun Zeynep.
Ya otizmlilik bu kadar mı olur?
Elini harbi özürlüsü, ben sana bir şey diyeyim, harbi özürlüsü. Kanka bu gerizekalı kısır yapmamış.
Tamam.
<laughs> Kanka unuttum. Özür dilerim.
Bugün her şey şey olmak zorundasın.
Tamam.
Tamam.
Kanka hediyeni açıyorsun yanlışlıkla.
Pardon, açmadım.
Açamazsın.
Açmadım ki.
Kanka bak benim hediyeme.
Dur bakmayacağım birazdan.
Hayır, ben buraya göstereceğim ama.
Ya aşkım çok güzel. Ya gerizekalı.
Ya yavşak.
Ya şapşal mısın?
Ya tamam ya.
Ya ama bu çiçeğin içinde bir şey var.
Ya ben de ilgilen. Ben de ilgilen.
Ya çiçek olmaya çalışan bir şeyin içinde.
Görüyor musunuz? Çok güzel. Aşkım çok güzel olmuş, ben ağladım.
Onun içinde bir şey var onunla.
Bak şurada bir şey var. Gel.
Aşkım onu önce fotoğrafını çekelim.
Ay şurada bir şey var. Her yerde video çektik senin için.
Kanka.
Ya thank you so much.
Kanka bu arada <laughs> bunların hepsini yiyeceğiz.
Açız.
<laughs> No.
Hadi çıkart yüzüğünü.
Tamam dur.
Sonra sırada benim hediyem.
Tamam önce bunu inceliyoruz.
Kanka onu ne bileyim kanka, ben o çiçeği o kadar uğraştım ki ama çiçek olmadı.
Zeynep sen de bu tarafa gel, şunu tam ortaya koyalım.
Tamam dur şu suyu da var.
Kanka ben de polo gördüm. Sana alacaktım ama çok pahalanmış alamadım.
<laughs> Aşkım bunu nasıl çıkaracağım buradan?
Bak.
Ya kanka çıkartmayacaksın.
Çıkarmayacağım salaklık.
Kanka salak mısın şunu al.
Oh my god, gerçekten evleniyor muyum? Şaka mı?
Gerçekten seni seviyorlar abi.
Çok kötü, çok kötü rol yapıyorsun Ecrin.
Hadi. Gerçekten.
Beğenmediğini bu kadar belli et.
Ya saçmalama.
Bu şeye sana hediye veren kıza verdiğin tepkiyle.
Biz Pandora alamadık ama neyse.
Aa, kanka onu bayağı şeydim yani.
Sevmiyorsun çünkü onu.
Evet sevmiyorum.
Kime?
Ne hangi bizim birlikte seçtiğimiz yüzük mü bu?
Evet.
Evet.
Ben bir açayım.
Siz bana beraber yüzük mü seçtiniz?
Paraya kıydık kanka.
Kanka bu fotoğraflar çok güzel. Ya döveceğim sizi ben ya.
Hayır sırada benim hediyem.
Kanka hediye çok manevi ama ben <laughs> o yüzden biraz kendimi şey hissettim çok.
<laughs> Ne hissettin, salak mısın?
Tamam. Ya ben Pandora alamadım.
Kanka
Yiyecek miyiz şimdi bunları?
KB. Sen manevi seversin belki hayatım.
Gerçekten.
ben manevi severim bir, ikincisi ben annemden babamdan maddi bir şey beklerim.
Evet yani
Gerçekten.
<laughs>
Pandora.
babası alıyor.
Gerçekten ne gerek var?
Buralar kesildi. İptal iptal.
Kızın zaten parası var yani.
İptal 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 iptal.
Hadi ya.
Hadi şununkini ver.
Birazcık da benle ilgilen.
Ha şu şey.
Saçmalama Engin. Balonu giderken götürebilir miyim?
Evet. Yok kanka.
Yok hayır, ben eve götüreceğim.
Burada kalacak.
Zeynep'in evsi.
Onu geri iade edeceğiz. Salak mısın sen?
Kanka evet o kadar para verdik ya.
Almam.
Suriyeliymiş.
Kanka.
Onlara böyle yaptı.
Çakmak istedi. Bana bıçak <laughs> verdi.
Bıçak.
<laughs>
Sonra ben de böyle yaptım.
Ay gerçekten.
Gerçekten inanamıyorum.
İnan burada.
Gerçekten evlendin sanki.
Bu benim ikizim.
Harbi mi?
Harbi ikizim. <laughs>
Biliyordum.
Oha kanka çok güzel ya.
Evet kanka bayağı güzel.
Ama sana da alacağım.
Sana almayacak abi. Bak.
Çok güzel Zel'in kutusu.
Ve best wishes. Wishes ne demek daha?
Hediye.
Ha, İngilizcem yok biliyorsun.
Hediye gift kanka. Best wishes.
Kanka ben peluş bayılırım biliyor musun?
Benim en sevdiğim hayvan da dinozor olduğu için. Benim en sevdiğim hayvan da dinozor olduğu için. Benim en sevdiğim hayvan da dinozor olduğu için. Var.
Zelal!
Fotoğraflarım ha.
Bu jelibon ne?
<laughs> Sen orada çakmadın Eray'ı.
Ne kadar da güzel çıkmışım burada bakın. Çok güzel çıkmışım.
Ya ben <laughs> bunu kendimi birazdan anlatacağım.
Bunu yiyeceğiz diye aldık beraber.
Bak ne oldu biliyor musun?
Evet.
Dümdüz gittik BİM'e.
Biliyorum, biliyorum. Bana Zelal her şeyi anlatır. Çünkü biz
Hadi gel takayım. İstiyor musun takmamı, evde mi takarız?
Best friends forever. Tabii ki. Şimdi takacağız. Bunu çıkaralım.
takmamı izin aldı ilk önce dokunmadan önce. Hoca ne dedi?
Sen.
Kimyacı ne dedi? Dokunmadan önce izin alacaksınız insanlar.
Ha. Dokunabilir miyim?
Dur atıyorum. Tamam yeter bu kadar.
<laughs> Tamam ya.
Çok şey yaptım.
Hayır bekle, koy onu buraya.
Vil ananas meyveli içecek.
Ha. Ya pastayı ortaya koyacaktım.
Ya şunu bir çıkarsana.
Ya şunu ben...
Ha çıktı.
Ya ben hediye almışım ya bunu Gerçekten.
Ya bunu kim aldı ya? Çıkart şunu.
Şöyle romantik.
Arkanı dönmek ister misin?
Cüzdana koyuyorum.
Ne o? Ha, thank you so much.
Koyuyorum.
You are welcome. Ya inanamıyorum.
Abi siz hepiniz hasta mısınız?
Bu en, evet hasta oldum. Bu en duygusal kutlamalardan biriydi.
İşte bizim duygusal olmaması lazımdı işte.
Teşekkür ederim. Kanka evet, siz normalde çok...
<laughs> Biz normal böyle özürlü gibi.
Biraz daha geniş takayım mı, böyle
Hayır bence böyle
Bence çok
güzel mi?
okey.
güzel. Oh my goodness!
I love this question.
Bu da aynı ben. Bana benziyor.
Ne diyorsun kanka?
<laughs>
Bak burada senin hiç anahtarlığın yok diye anahtarlık da aldım.
Kanka o gün anahtarın cüzdanın içinde gördük gariban gibi tekli duruyor.
Şaka mı? Evet kanka benim <laughs> koptu ya.
Senin fotoğrafların.
Bu da aynı ben.
Notlar kalp yapmış cidden, bunu biz konuşurken yaptı biliyor musun? Bu soyadı çok seviyorum.
Şey bir daha varmış ha, aç içinde. Tamam bunu beraber yiyeceğiz.
Tamam yeterli.
Bunları evde yersin de bunu beraber yiyeceğiz.
Ya gerçekten teşekkür
Buna ne
Bunu
ederim.
oldu lan?
kaldırıyorum bunu artık.
Hayır, yiyeceğiz onların hepsini.
Kutum pislenmiş. Ne olacak? Mala geleceğine mala gelsin. Mala geleceğine cana gelsin.
Bana kanka çok yakıştı. Cidden mi?
Evet çok güzel oldu.
<laughs>
Ben çok beğendim. Tamam.
Tamam şimdi.
Gerçekten. Koçum.
En çok Ecin yiyecek. Ay! Ben ilk yüzüğünü aldım onu. İlk yüzüğü. Ecin düzgün düzgün davran.
<laughs> Yoksa seni şuradaki Suriyelilere veririm.
Ne jelibon bu? Sen su.
Kanka mal mısın?
<laughs>
Kızın şeyini yeme.
Açın yiyelim beraber.
Ben yemeyeceğim de biz yemeyeceğiz de kim yiyecek? Sen bunu bana almadın mı?
Evet.
Kanka çok komik dedim. Ben hiç düşünmemişim öyle bir şey olacağım. Diyorum ki bu salak, bir de önce dedim ki çok güzel bu diyorum. Bana diyor ki hayır ya ben onları sevmiyorum diyor. Sonra diyor ki sen ekşini sever misin? Diyorum sevmiyorum.
Anlamadı kanka. Yani resmen sordum.
Ben var ya anlardım orada alırdım hediyeyi.
<laughs> Sonra da alıyor, diyorum ki hani sevmiyordun niye alıyorsun?
Yiyeceğim sen.
Aa Ecrin. Dur şey.
Oh my goodness, onu da tak.
Kendime takıyorum, <laughs> sen yürü git.
<laughs> Ya beni kıskandı.
Gerçekten.
Gel.
Onun yüzük olan arkadaşı olmadığı için.
Herkes hakkını vermiyor. Ben de isterim.
Uy.
Zeynep şey yapabiliyor muyuz? Param kalmayınca bunu satabiliyor muyum? Var mı öyle bir seçenek?
Yani 2,5 lira alırsın satarsın.
<laughs>
<laughs>
2,5 lira etmez.
2,5 Türk lirası.
Açın ağzınızı. Çekil.
Peki.
<laughs> Aç.
Emine aç ağzını. Emine.
Tüm yumurtaları ben yiyeceğim.
Yani
Kahvaltı ediyorum. Burada
Pardon, bizim kahvaltımız.
Ben değil. 3 poğaça yedim sabah.
3 poğaça.
O ben.
<laughs>
Ya benim eski bir arkadaşım kahvaltıdan önce kahvaltı yapıyordu.
<laughs>
Midesi kahvaltı hazırlamak için kahvaltıdan önce kahvaltı yapıp kahvaltı yapıyordu.
Onu ben de bazen yapıyorum. Midemin suyunu çeksin.
Ama bayağı bildiğin normal kahvaltı yapıyor.
Ha, yok bu güzel değil ben.
Kahvaltı öncesi kahvaltı.
Hadi kola içelim.
Mustafa aç.
Hayır. Derbeder gibi duruyorum.
Like açın arkadaşlar, kime vereyim? <laughs> Yok.
Ersoy.
Mert Ali'ye veriyorum. <laughs> Konuşma yapıyorum.
Benim tükürsün. Tamam.
Bunu 11A Berat. 11C'de kime vereyim ya? Hiçbirinizi de sevmiyorum ki. Üf.
Ben elime alıyorum.
Kevser'e veriyorum.
<laughs> Ben alıyorum ve Berat'a verileni de geri alıyorum.
Afiyet olsun. İçindeki meyveleri yine.
Ne kadar havalısın sen. Ben de tarator yiyorum çünkü diyetteyim.
Evet abi biz pasta yemeği. Ay bize de para harcasana ya. Gerçekten. Harcadım zaten abi. Ananas suyu aldım.
Evet abi.
Aa şurada köpek parkı mı? Ece hadi git oyna biraz.
Ben şımardım.
Bak önümde bağırma.
Bana.
<laughs>
Ve 그래.
O gün buna söylüyorum. O gün eve gittim. Reels izliyorum, karşıma şey çıktı.
너무 어떻게 어떻게 나는 너무 좋아 어떻게 생각해.
Atike atike.
Dursana. Bana.
Bağırma. 어, 왜 그래? 어, 뭐?
Otake otake.
어떻게 나는 너무 예뻐 어떻게 생각해. Aa çok komik.
Gerçekten. Gerçekten. Bu kızın iticiliği şaka mı? Git o zaman iciliği.
<laughs> Burası benim parkım. Sen git. Burası emniyet, ona göre davranın. <laughs>
Mustafa her yerden çıkabilir.
Eren'i aradım, işiniz biter.
Berat'ın doğum günü Eren'i aramışlardı gelsin diye.
Ya Zeynep'ciğim gerizekalı mısın, pastayı ne hale getirdin?
Otake otake.
어떡해.
Ve gure. Aa.
하지마. 하지 말라고.
Sus tamam yeter.
Sen ki.
Suriyeliler anlayabilir.
Tip çok önemli. Dikkat edilmesi gereken bir tip. Ne yazdı sana? SLM. NBR CLM.
Storiesine.
Hayır bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, ne yapalım biliyor musun?
<laughs> Yeni anladım. Hayır ya.
Kapitale gitmeyelim ben param
Ottaki ottaki.
Begure. Aa, çinca.
Şu an ben.
Gözükmüyor. Ben oraya senin güzel fotoğrafını editleyeyim de görsen.
O D.
Kanka biraz daha, biraz şöyle.
Birazcık daha kaldırsana. Birazcık böyle.
Ya gerizekalı kamerayı çevir.
Böyle böyle böyle.
Ha. Biraz daha çevir.
Birazcık daha böyle.
Ya gel.
Ya <laughs> bu tarafa doğru.
Ha, dur biraz daha.
Heh.
Oy, oh my god. <laughs>
Yeah.
Ya yerden yasak var her yeri yasak.
Yarım saatte 25 tane <laughs> edit şimdi mi aklına geldi?
Gerçi kanka 5 tane yedim saydım ben. Yok abla kullanmıyoruz.
Yok oğlum.
Yok abla.
Ya.
Abi son bir damım kaldı.
Sanki sigara deyince anlamıyorum.
<laughs>
Sigara zor.
Aşağıya ittirmelisin.
Senin protezleri gösterir. <laughs>
Hayır, bir tane daha daha güzeldi o. Nasıl?
Aşkım. <laughs>
Beni senden nafile.
Ben biraz şöyle şeylere gidiyorum, örümcek ağlarına.
Hayır.
Hadi gel.
Ya Zeynep hayır ya.
Ben onu çok seviyorum.
Ya oyun oynamaya gelmedik buraya.
Kanka burada kim duracak?
Aynen öyle Ciddoli.
Tamam ben tek gidiyorum.
Tamam.
Oyna gel anneciğim. Çok koşturma, tamam mı?
Terleme.
Yabancılarla konuşma. Şeker veren olursa alma.
Anneciğim hadi. Aa, yapma, yapma öyle şeyler.
<laughs> Düşeceksin şimdi hadi.
Anne. Aa anne, ben sana kaç kere dedim toplum içinde burnunu karıştırma diye. Bak çok ayıp. Çok ayıp.
<laughs>
Ben de gidiyorum. <laughs>
Bay bay. Anneciğim çok terleme. Yabancılarla konuşma. Birbirinizi aşağı etmeyin. Şimdi Kapitol'e gidiyoruz. Neden? Ah Selen. Ah <laughs> ayakkabısına bak. Ya benim önümde yürümeyin. Ben basarım ayakkabıya. Neyse oraya gittiğimizde görüşürüz. Küçükler.
Önde şurada eski arkadaşım var. Küstüğüm, onu takip ediyorlar.
Evet arkadaşlar, birkaç bir şey oldu. Neyse şimdi biz yemek falan yedik ama bu gerizekalı hiç iyi bir YouTuber olmadığı için ve ben de pick me olduğum için <laughs> çekmeyi unuttuk. Çünkü pick me'yiz.
Yoksa yaşıtlarımız pas vermiyor mu?
Kendine gel. Eyvah.
<laughs>
5 manita.
Yes. Ya, sen bayağı zekisin. Tuvaleti bulmuş.
Öyle dedim.
<laughs> O tuvaleti buldum. <laughs> Oh my god. Bugün videoyu kapatmayı unutmuşum. Gerçekten. Bu nasıl tatlı bir doğum günü sürprizi ya, surprise'ı. Ya bizim fotoğraflarımızı gördünüz mü? Peki yüzüğümü, peki kolyemi gördünüz mü? Kutu gördünüz mü? Bu arada benim en sevdiğim kutu kalpli kutudur. Okumayın ha arkasında. Seni öldüreceğim Zelal. Ama bu yaptığın şeyler benim için gerçekten çok anlamlı. Yani öyle böyle bir anlatabileceğim bir şey değil yani. <laughs> Şu an görseniz yaptığı hareketleri var ya.